Merhaba arkadaşlar. Bugün videomda sizlere hileli şeyler, hileli oyunlar nasıl yüklenir öğreteceğim. Hadi ha bile zaten video başladım ha dedim. Pimot diyecektim işte. Ama demedim. Ha pi diyecektim ama demedim. Çünkü sakladım öyle. Niye sakladım bilmiyorum. Ondan ne yapayım? Bak Happy Mod. Ara göre hala harf yapıyorum. H P P nerede? Yine P. Happy Mod. Mo. Arkadaşlar benimki çok fazla donuyor. 20 saniye. Şuradan da harf modu gelemiyor. Harf mod şu mod hile şey rahat mod yazıyor. Yok girmemiş. Sadece şeyine girmiş. Harbiden hileli APK indir. Tamam basıyorsunuz arkadaşlar. APK indir. Hadi be. Şimdi tabi donuyor. Tableti yaptırdığında donmaz. Burada bu arada tabletim kırılır benim. Bütün videolarımda tabletim kırık. Öbür videomda. Şu gerçek yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Gerçek yüzümü göstereceğim arkadaşlar size. Sonraki videomda gerçek yüzüm olsun mu? Yok be. Gerçek yüzüm bu video 100 like gelirse gerçek yüzümü göstereceğim. Yorum yapa tıklıyorsun arkadaşlar. Şu anda inmiyor bana. Bana yorum yapa tıklayınca inmiyor arkadaşlar. Belki iner Happy Mod mu? Oğlum ne oldu lan tabii ki. Tamam git. Android indir diyor bu sefer de. Hileli nasıl yapacağız? Abi oradan what the fuck? Bu Happy Mod'dan hileli Happy Mod indirdi ne oldu lan? Bakın gördüm.
Buradan hileli şeyler hileli her şeyi yükleyebilirsiniz. Artık. Ben nasıl yükleyeyim lan abi? Dur lan gir lan şunu. Benim şurada işim var. Arkadaşlar. Biliyorum. Tablet çok fazla donuyor. İşte kanala abone olun işte. Abone olursunuz. Mesela birazcık size kızmış olabilir. Neyse. Siz benim kanalıma abone olup like atarsanız tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Ya abdestim var gerizekalı. Neden abdest almam gerekiyor? Şey direkt abdest al. Arkadaşlar abdest alıp geldim. Şimdi arkadaşlar videomuzda ne yapalım? Yok. Yarası. Dediğimiz bak. Yapamayız. Bak söyleyeyim, bak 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 bak. Ben tabletimin numarası. Tabi görmedim, görmedim. Gerçekten görmedim. Görmedim. Görmedim ben. Bak şuradaki çok işte çarpı var, çarpı çok telefon vermeyin. Yapmak zorunda da değilsiniz. Verdikten sonra zaten kabul etmiyorum. Gidiyoruz. Birincisi alayım 2 saattir izin vermiyor. Siz abi yazın. Siz indirmeyi kendiniz olabilirsiniz. Yok be. Abi ne mut. Ben siz kendiniz bulamazsınız belki. Bazı çocuklar bulamıyor. Geliyor arkadaşlar size. Geliyor mu lan babam? Zaten size sıçar ses modları. Yeni bir hileli oyun var mısa ve ne diyelim, tıkla bak. Ben Subway Surf'e ama Subway Surf bana yüklenmeyecek arkadaşlar. İlk önce şey yükleniyordu değil mi? Adı neydi ya? Adı neydi? Happy Mod, evet, Happy Mod yüklenecek. İndirme bağlanıyor.
<laughs> Bunu yapmam gerekiyor. Boşa bu çok zor ya. Ama what the fuck? İlk defa hiçbir şey yaptırmadı. İlk defa bak. İlk defa şöyle hiçbir şey yaptırmadı. Arkadaşlar Hard Mode birazcık bekledim, yüklendi arkadaşlar. Size de hemen göstereyim arkadaşlar, bakın. Burada direkt Hard Mode yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. Bakın şimdi ekrana bir şey gelecek. Gelmedi bana. Arkadaşlar bana gelmedi doğru lan. Şimdi durun. Gel arkadaşlar. Buraya yükleye tıklıyorsunuz. Ben yükleyince bir de tabletinizi dondurabilir. Söyleyeyim arkadaşlar. Virüs yok ki ama virüs var arkadaşlar. Virüs bulaşabilir. Benim tabletime bir kez bulaştı. Diyordu ki bedava tablet, aslında virüsten dolayıymış. Bir anda direkt geri geri gösterdi arkadaşlar. Ama neyse, virüs geri gitti direkt tabletten. Artık virüs yok. Rahatım. Şu iplere bakayım. Daha yüklemedim. Benim tablet donuyor. Bakın gördünüz mü? Benim tablet donuyor. Bunu yüklesin. Tablet bak böyle yerinde durar. Şöyle çıkayım. Çık şuradan çık. Dur güle güle arkadaşlar diyecektim. Güle güle arkadaşlar diyecektim arkadaşlar. Maddex oyuncu arkadaşlar. Diğer videomuza direkt zaten bu videoyu bitirdim. Direkt diğer videoma geçelim. Şu an akşam. Güle güle arkadaşlar. Diğer videomuza direkt geçiyorum arkadaşlar. Bu videomdan yapsam mı lan? Yok be, diğer videoda. Tamam, diğer videoda. Güle güle arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar.